Abi hürmetçi.
It's not a game, it's a rage thing.
Yeni videodan herkese selamlar. Ömer abiyle buluştuk. Öyle gezeceğiz biraz. Nereye gideceğimiz hakkında bir fikrimiz yok ama şimdilik. <laughs> Görüşürüz yolda. Hürmetçi köyündeyiz. Bugün gezimizde bir rota yok. Nevşehir'e kadar gideceğiz böyle. Geze geze. Hürmetçi sazlığında markete uğradık. Burada alışveriş yapıp İncesu Marina'ya geçip kahvaltımızı yaptıktan sonra Ürgüp'e doğru devam edeceğiz. Marketten alışveriş yaptık kahvaltılık. Yok abi. Şimdi İncesu Marina'da kahvaltımızı yapacağız. Drone kaldıracağız. Hürmetçi sazlığındayız.
Yılkı atları, camız, drone'la da görüntü kaydı aldık. Şimdi İncesu'ya doğru ilerliyoruz. İncesu'yu çıktık. Şimdi İncesu Marina'ya ilerliyoruz. Oradan kahvaltımızı yapıp biraz oturup Ürgüp'e doğru devam edeceğiz. Bura mıydı abi? Bir aşağısıydı. İncesu Marina'ya geldik. Şöyle. Yok abi, çok fazla kalabalık yok. Oturacağımız yere iniyoruz. Şu altta yok değil mi çardak? İncesu Marina'ya geldik. Kahvaltı yapacağız. İncesu'dan çayımızı içtik, kahvaltımızı yaptık. Şimdi devam ediyoruz. Motorumuza binelim. Çık varsa yol. Evet. İncesu'dan çıktık. Şimdi Ürgüp'e doğru ilerliyoruz. Evet. Köprü tarihi herhalde. Her geldiğimde onu söylüyorum ama. Ürgüp'e doğru ilerliyoruz. Bozkır'ın ortasında mıyız? Ürgüp'le İncesu arasındaki Aksalur Köyü.
Var mı bu köyün bir özelliği? Yok. Caminin tarihi bin üç yüz otuz bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz on dört abi, o Hicri herhalde. Evet, Hicri'ye denk geliyor. E, tarihi bir camiymiş. yüz yılı geçkin, yüz on yıllık. Köyden çok büyük abi. Bir ilçe <laughs> gibi neredeyse ya. Ürgüp'e iniyoruz. Burası da güzel ama inişi. Aynen. İncesu tarafından geldik. <laughs> Feridem türküsü buraya. Karşı gördüğünüz yer Ürgüp. Bir daha sol. İki dişte yakıtım abi. Nerede ki petrol? Yakıtlarımızı dolduralım. Vallahi L P G. <laughs> L P G'ye durduk. Kolay gelsin. Full full. Ürgüp'te yakıtımızı tamamladık. Şimdi çıkıyoruz. Soğanlı Vadisi'ne doğru ilerliyoruz. Şöyle güzel manzaralar eşliğinde devam ediyoruz. Yol biraz zevkli. Peri bacaları diyor, Damsa diyor. Keşfedilmeyen çok da yer vardır abi. Evet evet. Peri bacaları. Daha da keşfedilmeyen yerler vardır muhtemelen. Damsa peri bacaları. Yok abi, gerek yok ya. Evet, kilise. Devam et abi. Yukarıda kilise var da Ömer abi çıkalım mı diyor. Yok dedik.
Aa, bunlar tahıl ambarı mı abi? Anladım. Güvercin gübresi tarım için. Ha. Çok ilginç yerler ya. Ama güzelmiş abi. Soğanlı'ya devam ediyoruz. Bir yerde bir su mu içseydik abi ya. Susadım bayağı. Yılanlı Yılanlı kilise. İleride mi? İleride Yılanlı kilise varmış. Gidebiliriz. Evet. Bizden euro ile hesap almasınlar. Evet dur abi ben, sen geç. Çok sıcak ya Ömer abi, dediğin gibi bizim sonbaharda gelmemiz lazımmış buraya. Vallahi. Soğanlı'dayız. Geziyoruz Ömer abiyle. Şöyle mağaraların içine geziyoruz. Soğanlı'da kilisedeyiz. Evet. doksan üçe üç tertip. Ufuk, Bekir, Yusuf. Güzelim tarihi. Çok temiz kullanmışız, evet.
Yabancılar da yazmış. Sadece bizim Türkler değil. Görüyorsunuz. Şöyle. Gerek var mı bunlara? Öyle bir yerde gazoz içtik, dinlendik. Şimdi devam edeceğiz. Soğanlı'dayız. Şimdi devam ediyoruz. Vadinin üst tarafına çıkacağız. Ömer abi interkomu aç diyor da. Evet, açtım abi. Ömer abi bağlandı sanki. İnterkomu bağlamaya çalışıyoruz. Ömer, <laughs> hoş bulduk abi. Soğanlı Vadisi'ndeyiz.
Soğanlı Vadisi turumuz burada sona ermiştir. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup beğenirseniz daha da motive edersiniz. Hoşça kalın.